Sayın seyirciler arkadaşlar, bugünkü video İ sınıfı firkateyni arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İnşallah arkadaşlar iki bin on yediden beri toplam üretilecek sayısı arkadaşlar dört. Tür arkadaşlar genel tür arkadaşlar genel amaçlı firkateyn. Ton arkadaşlar üç bin. Uzunluk yüz on üç nokta iki metre. Genişlik on dört nokta kırk metre. Bir tane gaz türbini, iki tane dizel, iki tane şaft arkadaşlar. Hız Hız ekonomide arkadaşlar on dört knot, yani saatte yirmi altı kilometre hız. Maksimum ise arkadaşlar yirmi dokuz knot, yani elli dört kilometre hızla arkadaşlar. Planlanan. Menzil on dört, on dört knot, yani yirmi altı kilometre hız arkadaşlar. on iki bin yüz yetmiş kilometre bir menzil arkadaşlar. Yani Türkiye'den Amerika'ya gittiğinizi düşünün arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tamamlayıcı arkadaşlar yüz yirmi beş. Sensörler ve işletme sistemi, savaş yönetim sistemi arkadaşlar. Genesis Advent arkadaşlar. Silahlanma, silahlandırmalar arkadaşlar. Bir tane yetmiş altı milimetrelik Otomerala yetmiş altı milimetre süper hızlı arkadaşlar. İki tane yirmi beş milimetrelik Aselsan durdurma top. Bir tane G V S arkadaşlar. on altı tane harpon veya atmaca füzesi arkadaşlar. Anti gemi anti gemi füzesi arkadaşlar. Atmaca ile harpon. Harponun menzilini şimdi demeyeyim arkadaşlar ama bir videosunu yapacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Kanalıma iki tane de üç yüz yirmi dört milimetrelik çift torpidolu rampası arkadaşlar. Taşınan uçak arkadaşlar S yetmiş B Seahawk A S V helikopteri. İnsansız hava aracı ise İHA arkadaşlar. İHA arkadaşlar. Hmm, şimdi arkadaşlar şöyle konuşalım. İstif sınıfı üretildiğinde o Akdeniz'de de iş görür arkadaşlar. Zaten bizim amacımız arkadaşlar Akdeniz Ege'de arkadaşlar yüksek güç olması arkadaşlar.
Evet sayın seyirciler, kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi İstif sınıfı Türkiye'ye üretilirse ne olur arkadaşlar? Akdeniz'e büyük tehdit yapar mı? Yapabilir arkadaşlar. Ege'de zaten Ege'de yapar. Hem de modern gemi olacak arkadaşlar üretilirse. Yani Türkiye'nin ilk yerli üretici firkateyni olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi S yetmiş Seahawk helikopter arkadaşlar çok iyi. on altı tane V R'si olması iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar özelliklerine gelirsek en önde bir tane yetmiş altı milimetre top var görüyorsunuz. Arkada ise on altı nokta altı, on altı tane Mark kırk bir V L'si var arkadaşlar. Amerika'dan sipariş verildi arkadaşlar Mark kırk bir. İstif sınıfı şimdi Orta Doğu'da etki görür mü arkadaşlar? Üretilirse görür arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. İstif sınıfı yani İ sınıfının bir de diğer adı arkadaşlar İstif sınıfı. İstif sınıfı ile İ sınıfı arkadaşlar aynı. İ sınıfı arkadaşlar Türkiye'de kısaltılmış adı. İstif sınıfı da her ikisini de diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Akdeniz'de güzel iş görür. Ve inşallah yapılır ve donanmamıza katılır arkadaşlar. İlki iki bin yirmi bir, ikincisi arkadaşlar iki bin yirmi iki, üçüncü iki bin yirmi üç, dördüncü arkadaşlar iki bin yirmi dörtte arkadaşlar. Öbürkü videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.